Dolunay serüveninin 19. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir 75 level ninja ile giriş yapayım dedim. Video içinde kaydı yok. Bunu böyle kastım. Cadıyla kasacağım. Orayı göstereceğim. 95'e gidecek. İnşallah kulede cadı atıp bunu 95'e kasmayı düşünüyoruz. İnşallah hedefimiz gerçekleşir diyelim. %200 XP bonus var. Diğer bölüm için konuşuyorum bunları. Bölüm başlasın. İnşallah keyifli bir video olmuştur. Tarık da sizlere güzel bir video hazırlamıştır diyelim. Video başlasın. Kendimize missi yeşim alıyoruz. Şöyle art 4 hazır basılmış şekilde ve HP absorbe olacak şekilde aldım. Bu işime bayağı yarayacak. 3 won şu an ödüyoruz. Kalanını da vadeli bir şekilde toplamda kaç almış olduk? 12.5 10'a falan denk geldi. Piyasası da şu an 14-10 civarları. Arkadaş ucuza verdi biraz. Teşekkür ediyoruz. İşte dediğim gibi zamanla da 2 hafta içinde ödeyeceğim. Sağ olsun, çok teşekkür ederiz. Hemen bunu bir takalım şöyle. Aynen şöyle gir kardeşim buraya, artı 4 değil mi? Aynen artı 4. Tamamdır. Şimdi hasarımız çok artacak yani. Şu an bayağı az vuruyordum daha yeni. Şimdi bayağı bayağı vuracak çar inşallah. Şöyle bir bakayım. Aa, vuramadık. Tamam, dur bakalım. Yani direkt 5.5K'lara falan çıkmış. Daha yeni. Hatta pet de yok şu an. Şöyle pet'i de çağırayım. 6K 700 civarlarına çıkmış. Daha yeni 5K vuruyordum bunlara. 1K 700 arttırdı. Çok güzel bir hasar. Artı olarak şöyle bir ejder çeliği kaskımız var. 15 rüzgar 20 şeytan. Bunu da giydim mi 8K civarı vuracak gibi çar. Yani 8K'da vurursa burada zaten otoya salacağım. Toplayıcı pet de var. Toplasın dursun sabaha kadar sağlam bir plan sistem. Devam. Bu güzel oldu diyebilirim. Ben petimi çekiyorum. Yakın zamanda yatacağım için sabaha kadar bakalım ne toplayacak ben de bilmiyorum. Aldık şöyle nesneye geldi. Açalım. Şöyle nesneden aldık kardeşim. Nerede öncelikle onu bir bulalım. Envanter karışık. Hemen şöyle çağırıyorum yanıma. Gel bakalım. Tamam. Zaten bunda da berserker, HP falan her şey var. O yüzden pek bir farkı yok Porky'de. Sadece toplama özelliği çok güzel bir özellik olduğu için bunu kullanmak burada mantıklı. Sürekli burada kasacağım çarı. Bakalım. Hasılat ne olacak bilmiyorum. Ben birer tane falan sağlam ağır kemer düşerse kayda girerim ve sabah kaç olduğunu söylerim sizlere. Bir kere de şöyle kayıtsız açayım dedim sandıkları. 5 tane 5 açım açtım jotundan. Bir titan dioksit, bir de ay taşı abi. Artık bir şey atmaz tabii ki. Kayda girdik ya. Yani kayda girince hiçbir şey atmıyor. Gördüğünüz gibi bak. Cesaret pelerini falan geldi. Bir tane daha olması lazım sandık. Aynen buradaymış. Yelpaze. Aynen. Dediğim gibi kayıt dışı açmak benim için çok mantıklı olabilir. Şu an bu 1.8 yani 1.10 80M falan. Bu da 50M 2.3 won bir tur yani. Bir turdan 2.3 won 4 sandıktan. Deli dehşet para ya. Çartam level almak üzereyken girdim. 99 99 XP. Şöyle bir slot daha kestim ya da iki slot daha levelimizi alırız büyük ihtimal. 100 level olacağız ve bir aha oldu şöyle. Berserker kaskımızı takalım. Şöyle 15 şimşek, aman pardon şimşek diyecektim. 15 rüzgar, 20 şeytan, artı 8.
Aynen öyle. Hasar bayağı arttı yalnız. Yani 9K'ya çıkarttı düz hasarı. Neredeyse. Çok mükemmel bir oynatma oldu bu benim için. Burada slotlar dümdüz edecek. Şöyle hasılatta zaten şu an bunlar var. Sabaha bakalım neler olacak elimizde. Toplayıcı pet var. Bakalım bir günde burada getiri ne olacak. Ona göre ben sizi bilgilendiririm. Envanterimizde bayağı bir app var. Burada tam 650 app yatıyor. Neden? Bir düşünelim şöyle.
Ne bileyim abi.
Aura geldi 650 ep. Yani ucuz, bedava sayılır. O yüzden ben şunların hepsini bozuyorum. Patır patır. Tam 650 ep olacak şekilde ayarladık. Şimdi bakıyoruz şöyle nesneye giriyoruz. 800 epimiz var. Şöyle 650 epe hayırlı uğurlu olsun abi auramız. Tamam. Çok hoş oldu. Şimdi takmayacağım, gerek yok. Çünkü titanım yok yani emdirecek. Onu ayarlayınca titanı da emdiririz hemen. Sonra kendi titanımıza güzel bir böyle auralık bir efsun aramaya çalışırız. Kendime bir tane 4 efsun ayakkabı yaptım. Kendim attım arttırmalarını. Dün arttırma eventi vardı. Oraları göstermedim çok sıkıntılı olduğu için. Şöyle bir aynen 5. efsunu da geçirelim. Burada sekret arkadaşımız 105 olmuş. Evet. Bu efsun atacak. Feci efsun götürüyor ateş ayakkabısına. Bana sözü vardı 2 adet. İp artı kritik kesin gelecek diyor. Bakalım şansımızı bir deneyelim. Hemen artı 6'ya da basarız bunu. Giyeriz. Eğer olursa. Önce bir denesin. Bir efsun geldi. Bir KP 5 bayılma çöp. Bir efsun daha geldi ki çok çöptü abi ya. Vallahi çok çöp. Tamam, teşekkür ederiz. Şöyle kabule basalım. 2 tane attı zaten. Başka da yok. Biz tekrardan efsunlarız. En son 2 efsun yemiş ve bu halde kalmış bir ateş ayakkabımız vardı. 4 adet efsunumuz var. Çevreledik etrafını. Bunu hemen şöyle atıyoruz. 1500 ipi geldi. 3 bayılma geldi. Çöp. Çöp abi yani. Tamamen çöp. Şöyle bir yer değiş. Bir tane daha vur. Hep 1500 ipi var da yanında hiçbir şey yok ama bunun. Kılıç çan filan fistan. Bir tane daha attım. Ya bir 10 kritik de olur. Düz de olur yani. Hepsine de ihtiyaç duymam şu an. Diyecektim.
Sen kahin misin?
Düz 10 kritik geldi. Kendimize bir adet orak alacağız. Şöyle bir gösterelim öncelikle. 37 ort, 6 güç, 6 da çevikli olan full 4 taş artı 5 şu an. 7 won anlaştım ben bunu arkadaşlar. Bedava yani 7 won bu orağı bedava. Şu an piyasada oraklar çok fazla miktarda. Yani 12-13 won'a zor alınır bu orak. Acil sattığı için ben de para varken alalım dedik. 105 yapınca bu zehri satarız 14-15 won'a. Keyfimize bakarız. Buna da işte 105 olunca artı 7 artı 8 denemesi gelebilir. 103 level olmak üzereydim. Kayıt girdim. Şöyle 99 89 hemen şu metni kesiyoruz ve 103 yapıyoruz kendimizi. Şöyle bir de pelerin basalım. Gelsin slotlar. Şöyle 99 93. Hadi bakayım.
Böyle seri seri 105'e kasacağım oraktan sonra. Yani yarına büyük ihtimal 105 olurum. Fazla uzun sürmez. Çünkü çok az kaldı, hadi oğlum atladı. Aynen öyle. Hayırlı olsun diyelim. Serice 104 devre 104'te kayda girelim. Envanterimde tamı tamına 2K'lık şöyle yapboz sandığım var. Bunları şimdi oynayacağım. İlkini sizlerle beraber oynayalım şöyle. Bir kere zaten görseniz yeter kılavuzu. Bir şansımızı deneyelim bakalım nasıl gideceğiz. Şöyle ilk parçamızı koyduk. İkinci parçamız buraya bizim. Ben genelde buraya korum. Aynen tek mavi geldim. Buraya geçiyoruz. Güzel. Şöyle devam edeyim bakayım. Bak iyi geldin. Bir yeşil bir sarıya bitiririz işi serice. Hadi bir yeşil bir sarı. Yeşil geldi. Sarıya kaldık. Şöyle hızlı olması için şöyle. Evet. Şablonum bu arkadaşlar. Gördünüz zaten. Ben burayı oynayayım. Yan çarlara sürekli aktarı devam ederim. Gösterelim tamı tamına şurada 89 tane balık sandığı var. Yarın açacağım bunları. Şu an kat yani çarımız ormanda. O yüzden şimdi bu çarlaşmanın mantığı yok. Ona çıkacak delici kritik falan önemli. Hemen buna oyun sonu atıyoruz ve balık tuttuğumuz çara giriyoruz. Buna da bir tane at lazım. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Şöyle bilgi diyelim. Biraz sandık bıraktım. İlkinden Efsun. Demirci el kitabı. Ne diyorsun sen? Delici. Demirci bir adet daha. Kafayı yemişsin sen. Arttırma kağıdı. Güzel. Zen fasulye, delici. Delici. Tamam. Cesaret felerini, madalya. Hız iksiri iyi güzel. Kötü ruh olabilir. Siyah at geldi. Tamam. Şansı var gibi çarın. Açayım mı ki? Bir düşüneyim bir. Kalanını da burada açmaya karar verdik. Böyle kalanını da dediğim gibi bir efsun daha geldi. Burada bitirelim kalanını da. Gerisini zaten benim çarda açarım da Efsun bombardımanına yakalandım. Ne oluyor lan? Bayağı Efsun çıktı çara be. Maşallah diyelim de nazar değmesin derken bir Efsun daha attı. Maymun yumurtası geldi Tarık. Evet devam edelim. Zen fasulye pelerinle bitirdi. Güzel 5 Efsun, biz bunları kalkan atarız büyük ihtimal. Biraz da arttırma var. Güzel ya. 2 demirci iyi oldu. Dün dediğim gibi balıkları tüm topladım. Daha var. Diğer çarda var daha. Burayı öncelikle bir açalım dedim. Kalanına devam ederiz. Şöyle ilkinden başlıyorum. Hız iksiriyle başladım. Delici isabet madalya çok süper. Hız iksiri süper. Devam bakalım. Kahramanlık madalyası iş görmüyor. Nazar var. Pelerin filan çıktı sanırım. Hız iksiri yok abi, kötü gidiyor. Şöyle bir bakayım. Tamam. Bize bol bol demirci lazım. Dün açtım bak. Dün yani 10 açımdan 2 tane demirci çıktı. 3 tane ne 3'ü? 4 tane Efsun nesnesi çıktı. Bu şara niye çıkmıyor yani? Anlatamam bak. Dün onlar çıktı yani. Kendiniz de gördünüz. 15-20 açımdan çıkanlar oraydı. 2 demirci çıktı. 4 tane de Efsun çıkmıştı. Buradan şu an bir Efsun geldi. Sürekli madalya geliyor. Madalya geliyor. Güzel, devam edelim. Yapacak bir şey yok. Ne çıkarsa artık yani.
Bu sandıklar zaten tutmak için, yani açmak için tuttuk. Başka hiçbir şey değil. Bol bol vuruyoruz da hiçbir şey çıkmayacak gibi bir yer değiştirebilirim. Böyle olmaz bu. Biraz şu sayfayı da bitireyim, yani şu sırayı da. Olmazsa yer değiştireceğim. Aynen, bir yer değişikliği yapayım ben. Çok kötü gidiyoruz. Yani berbat gidiyoruz. Kötü de değil. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Bir maymun yumurtası geldi. Tamam. Maymun yumurtalar lazım. Kötülük kovma. Delici isabet geç abicim. Arttırma kağıdı geldi. Bana biraz arttırma verse olur. Çünkü lazım abi. Tecrübe yüzüğü de olur. Güzel. Ne çıktın? Ejderha madalyası. Yok abi ya. Demirci atmayacak belli oldu. Ben biraz demirci atar dedim de yok. Yani şu saatten sonra atmasa da olur. Ne çıkıyor? Zen fasulye, kutsama filan fistan. Şurada biraz daha kaldı. Arttırma kağıdı tamam. Zen fasulye, kritik isabet, cesaret pelerini yok abi. Kuşak çıktı biraz. Zen fasulye, siyah at. Yani Allah belasını versin böyle oyunu. Abi şurada nereden baksan 45, 50, 60, 120, 100, 110, 120 açımdan bir tane demirci atmıyor ya. Yani şöyle bir iş olunmaması lazım ama yapıyor demek ki oyun. Ben hemen kalanını da aktarıp geliyorum. Kalan sandıklarda topladım geldim. Yaklaşık burada da 60 açım ya da 80 açım civarı olması lazım. Bildiğim kadarıyla. Bunları da şöyle açalım. Bismillah. Ver artık bir Efsun'la başladın. Güzel. Arttırma adamsın. Böyle madalya verdi. Topaç verdi. Bir Efsun'da güzel. Madalya olmaz. Çok madalya çıktı. Efsun güzel. Bana bir iki daha arttırma verirsen ya da kuşak, o da olur. O da olur. İkisi de olur yani. Devam edelim şöyle. Sürekli hız iksiri verdi. Hız iksirine boğuldum büyük ihtimal. Bayağı bir hız iksirim oldu yani. Kritik delici de vermiyor hiç. Derken onların ikisinden de birer tane attı. Yok abi, demirci atması lazım diyor chat de. Ben de demirci attı sandım. Yok yani. Aha. Sonunda geldi yani. Görüldü o. Pat diye önüme düştü. Tamam. Bir tane demirci aldık. Bize bir arttırma lazım. Geldi. O da geldi. Güzel. Ağzımla çağırıyorum her şeyi. Efsun'u da ağzımla çağırmıştım biliyorsunuz. Bir demirci daha lazım aslında bize de. Onu da zor atar. Çünkü demirci oranını bayağı kısmışlar herhalde. Efsun geldi güzel. Küre olmaz. Küreyi geç. Şöyle hadi bakayım. Ne geldin? Ne verdin? Ne verdin bize? Yok, bir şey vermedi. Son açım. Madalyayla bitirdik. Bir demirci attı. 4 arttırma var. 5 değiştirme var. Güzel denebilir değiştirmeye. Bir demirci işte. Biraz kritik delici. Bol bol hız iksiri. Bol bol saldırı iksiri. Aynen öyle. Bereketli olsun. Yapacak bir şey yok. Bunlar çıktı. Kendimize aura aldık. Hemen titan yapmamız lazımdı. Balıktan da 4 tane arttırma çıktı. Bir de yançarda var. 5. Olmazsa arkadaşlar arttırırız yani. İlki geçti. Güzel. İkincisi de geçti. Süper. Üçüncü mükemmel.
Dördüncü geliyor mu? Geldi. Kanka çok çok teşekkür ederim. 4'te 4. Kolay bir şey değil yani. Geçmiyor genelde ama olsun, geldi. Daha Efsun bakacağız. Belki sersemlikte gelmiş olabilir. Bizi kurtarmış olabilir yani. Kürede tekte geçti. Çok hayırlı bir titan kalkanımış ya. Sersem geldi mi? Gelmemiş. Sersem gelseydi çok çok güzel bir titan kalkan olacakmış yani. Titan kalkanımız hazır. 5 tane de Efsun var. 5 tane de diğer çarda var bildiğim kadarıyla. Dün orada da çıkartmıştık. Onu da atarız. Buna gelmezse yani. İlkinden başlayalım şöyle. Blok gelmiş, şeytan gelmiş. Sen bağlısın, kendine gel. Blokla şeytan bir arada gelemezsin. Güç var. Ah, 10 blok var, güç var. Bu ne oğlum? Sen bağlısın diyorum bak. Gerçekten normal Efsun atsam bu Efsunlar gelmiyor bile yani. Bu bağlı Efsun da geliyor. Niye geliyor bilmiyorum. Şu an bir düşündüm yani. 10 blok 6 güç. Kendi kanımı atsam bana blokla güç lazım. Bağlı atsam olurmuş yani şu an. Öyle düşündüm ki bir sersem gelmedi. Son Efsun mu? Yok, son 2. Devam edelim. Son 1'e girdik. Hadi bakalım. Bismillah. Sersem yok abi. 5 yarılı bir şey gelmiş. 105 level olmak üzereydim. Bu anı kaçırmayalım değil mi? Yani bu anı kaçırmayalım diye hemen kayda girdim. Şöyle 99, 59, 60 devam. Yor abi takacağım, hasar farkı var mı yok mu bakacağım. Şu an artı 5 ve 37 ort. Elimdeki artı 9, 38 ort, 35 STR. Bir bakayım. Belki aynı vurur. Belki birazcık az vurabilir. Çünkü artı 5 daha o. Küçük. Böyle level aldık mı alamadık. Tamam, olabilir. Devam şöyle. Şu an kaç vuruyorum? 6 3. 12K 600 gördüm mesela şu an en fazla. 12K aynı. Şöyle bir level alsın. 99, 93, 94. Hadi bakalım. Yani bu leveli bir günde kastım. <laughs> İnat ettim. Hatta bir günde sürmedi de. Şöyle 24 saat kalmıştım. O tava koydum. Bir güne 4 saat kalmış şekilde sürmüş yani. Aha da 105 level olduk. Şimdi havada geldi. Şöyle şunları bir çıkart. Hop hop. Burak'ı bir takalım ya. Şu an bir gelsin artık diyor ya. Şu an bir geldi. Şöyle bir orağımızı taktık. 6K 100 falan bekliyorum. Aynı vuruyor. Hatta fazla vuruyor. Bunda 13K vuruyor. Daha artı 5 bu. Aa. Yani bu artı 5 artı 6 7'si de yok. Bizim zehirin ortalaması da neyse hiç karıştırma orayı. Bu orak çok iyi. Artı 7 ve artı 8, artı 7, artı 8 yaptığım an kat kat fazla vuracağını gösterdi şu andan. Bence çok süper hasar. Diyecek de bir şey bulamıyorum. Hemen levelimizi kastık. Artık aşağı inelim. Bu metni de sizlerle beraber keselim. Kayıttayken hazır. 13K'yı gördüm yani. Onu da 13K göremiyordum. Daha artı 5 hali dediğim gibi artı 7 denenecek bu. Benim kılıç satıldıktan sonra 1-2 kere artı 7 denerim tabii ki de. Artı 7 şimdilik işimi görecektir. Hayırlı uğurlu olsun levelimizde diyelim. Hemen bir buradan aşağı inelim. 1-2 tur zodyak bekliyor bizi. 1-2 tur zodyak yapabiliriz duruma göre. Ve razodörü hazırlık başlayacak. Razodörü hazırlık önemli. Orağımıza artı basmaya çalışıyoruz artık. Yani bir artı 7 bir artı 8 görmemiz lazım buna bizim.
İlk öncelik artı 6 bende. Bizim arkadaş artı 7'ye feci basıyorum ben dedi. Kesin basarım dedi. Biz artı 5'e düşürdük tabi. Böyle artı 5'e düştü. İyi. İyi gidiyor. Ben bunu artı 6 yapayım, öyle kayda gireyim. Ben artı 6'mı yaptım. Şimdi arkadaşı bekliyoruz. Buraya gelecek. Demirci vereceğim kendine. Titan dioksitini de hazırladım. Artı 7 olursa bana şimdilik yeter. Tek de vurursak artı 8'de de deneyebiliriz tabii ki. Bir gelsin bakalım. Arkadaşımız bir adet denedi. Düştü. Biz tekrar artı 6 yaptık ve kayda girdik. Artı 7 bir diğer deneyeceğiz abicim. Şöyle getirdik orağımızı. Hadi bismillah diyelim. Güldür yüzümüzü. Başka bir şey istemiyorum. Güldür. Ben bakmayacağım. Zaten şu an Discord'da canlıdayız. Onları görüyor. Bakalım bize ne diyecek orak. Yani artı 7 olsa çok güzel olur benim için. Şu gördüğünüz titan dioksit 2 won civarı 1.85'e falan alıyorum şu an. Çok para yani. Hadi bismillah. Hazırım şu an. Sana geliyorum. Gözlerimi kapattım. Bismillah dedim. Vurdum ya. Ne oldu? Yanmış arkadaşlar. Şöyle takıyoruz. Başka da artı basmam bununla. Bayağı bir duru yani. Elimizde bir adet şöyle kendimize yeniden yaptığımız bir zırh var. Bunu önce 5 efsun yapalım şöyle. Bayağı bir uzun uğraşlar içinde 4 efsun yaptık. Bir efsun aldım arkadaşlar. Geri kalanını toplam 35-40 eme mal ettim. Toplamda 5 efsun oldu ve evet şu an oldu yani. Sözümü dinledi oldu. İşte bu 500 ipi ateşin tam oranlısını istiyorum. Varsa tabii ki elinizde. Önce şuradan bir efsun nesnesi yazalım. Şöyle 3 artı 1 paket. Ne oluyor? Oyun bozuldu. Aynen oyun bozuldu. Kapat bilgisayarı, kapat. Oyunumuz tekrardan geldi ve hemen damladım. Şunun bak 15 ateşlisini istiyorum. Aynısı olsun, 15 ateşli olsun. Öncelikle efsun nesnesi çekmedim hala. Onu çekeceğim tabii ki. Şöyle efsun nesnesi yazıyoruz. 3 artı 1 paket. Tamamdır. Kaç kalıyor hepimiz? Bir paket daha, bir paket daha. Tamam. Şöyle güzel. Hoş. Bu ateşli gelirse direkt radyodöre başlamak istiyorum. Yani radyodörlük çarım hazır sayılır. Tek eksiğim zırh arkadaşlar. Bir de kolye alırız düz. Kaskım var, berserker. Bileziğim var. Bir zırhım yok. Onu da şeytan boynuzu olarak düşündüm. Defansı özellikle çok önemli olur burada. Hepsi de önemli olur. Bir deneyelim şansımızı. Bismillah. Bir KP var. Çöp. Çöp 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 çöp. İkinciye attık. 6 ateş. Abi işte bağlı efsun gelme gözünü sevdiğim ya. Yani bağlı efsun gelmese ne kadar güzel olur. Hadi bakalım şansım bir adet daha denedim. 10 rüzgar var. 6 şimşek var. Tamamen çöp. Son 5'e girdik. Son 4. attım. Şu an hala çöp. Bayağı çöp yani. 10 ateş. 1500 ipi 10 ip absorbe 15 STR. Oo, öyle böyle efsun değil. Öyle böyle efsun değil.
Benim çok çok işime yarayacak. Meleği de yarar bu. Ya meleği de yapmayı düşünüyorum savaşçıyla. 5 ateş eksiği olsa da olur. HP'si full neredeyse. HP absorbe. Onun da ateş. Bir de STR verdi utanmadan ya. Tek boş efsun yelpaze var. Oraya da CP absorbe sıkıştırsa hiç boş olmayacakmış. Teşekkür ederiz. Son 3 efsunumuz da bize kaldı. Bunu da artık bir şeyler yaparız. Zırhımız hayırlı uğurlu olsun. Birazdan artı basımına geçerim. Ayakkabı efsun atacağım. Şöyle bir artı 9 anka var. 3 tane efsun var. Fazla da şansı yok. Bakalım ne gelebilecek. Gelebilecek en iyi efsun HP kritik zaten biliyorsunuz. VS'lik gelirse de hayır demeyiz. İlkini attım bile. İlki tamamen çöp. Sadece 5 kritik var. HP olsa 2K falan durulabilir tabii ki. Bir tane daha salladım. Abi efsun değişmedi. Daha bu vardı. Kayıttan gelip baksam bu vardı. Gerçekten bu vardı yani. Hadi çöp olsun gitsin bari, ne yapayım. Abi yine değişmedi sayılır. Bu ne? Bir bölümün daha sizlerle sonuna geliyoruz. Eğer beni buraya kadar izlediysen bir beğeni atıp, aynen kral bir beğeni atıp bir de kanalımıza abone olursan çok sevinirim. Keyfin yerindeyse bir tane de yorum bırakırsan çok güzel olur. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.